1979 yılında Amerika'nın Georgia eyaletinde bir anıt inşa edilmiş.
Evet.
Değerli izleyenler, şimdi yönetmenim bu anıtı getiriyor.
Bu Göbekli Tepe'deki şeye de benziyor.
Evet, bizde evet Göbekli Tepe'de meşhur yeni 10 bin yıllık tarihi olan, daha fazla belki de biliyorsunuz tarihi anıtlar bulundu, tarihi şeyler bulundu. Bu da bizzat 1979 yılında yeni dünya düzenini planlayan küresel aklın temsilcileri tarafından yapılmış bir anıt. Bu anıtın adı Georgia Rehber Taşları diye Türkçeleştirebilirim. İngilizceden tercüme ediyorum. Burada 10 emir yazıyor değerli izleyenler. Bu 10 emir Musa Aleyhisselam'ın kendisine Tevrat'ta atfedilen ve Kur'an-ı Kerim'de de 10 emir düzeyinde ve kriterlerinde var olan 10 emir değil.
Kalem suresinde ve iki tablet. Yani Hazreti Musa'nın getirdiği de iki tabletti.
İki tabletti.
Burada da iki tablet.
İki tablet, evet doğru. Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'dan indiğinde tabletlerle gelir.
Evet.
İki tablettir.
Bu da iki tablet.
Bu da iki tablet yanında bir istinat gibi dengeyi kuracak şekilde bir çatısıyla oluşturulmuş. Şimdi Türkiye televizyonlarında bilmiyorum daha önce konuşuldu mu, görüldü mü ama biz niye bunu gündeme getirdik? Buraya geleceğiz. Burada yeni dünya düzeni için 10 emir yazılıyor. Hangi dillerde yazılıyor değerli izleyenler? İngilizce, Rusça, Arapça, İspanyolca, Çince, Hintçe, İbranice ve Savahi dilinde. Kapak taşının üzerinde ise saat yönüyle, bakın kapak taşının üzerinde saat yönüyle Babil, Antik Yunan, Eski Mısır ve Sanskritçe dillerinde yazıyor. Yani adam bir meydan okuma yapmış. Bu anıtta aslında derin tartışmalarda söylenen şu: bu Allah'ın kadim ve mutlak 10 emrinin karşısında Deccal'in 10 emri, meydan okuması.
Lucifer'in meydan okuması.
Nedir o maddeler? Şimdi hani konuşuyoruz ya, dünya nüfusu çeşitli vesilelerle, savaş ve kimyasal saldırılarla, biyolojik saldırılarla azaltılacak. İlk maddeye de bunu yazmışlar zaten. Burada 10 emir yazıyor. Deccal'ın 10 emri atfı var. <coughs> Ve bu 10 emirden ilki, diğer imaja gelebilir miyiz? 9 numaralı sanırım. Biraz küçüktü o hatırladığım kadarıyla. Diyor ki üstadım, insan nüfusunu daima doğa ile uyumlu olarak 500 milyonun altında tut. İlk emir bu. Ey küresel dünyaya
Evet.
Küresel dünyanın hegemonyası altında kalacak toplumlar, kölelerimiz.
Onun sayfa ismini de söylersek insanlar kendileri de baksınlar.
Yani onu nasıl bulabilirler? Evet, güzeldi. Sizin bugünkü yazınıza baksınlar.
Var orada.
Bugünkü yazınızda. O yazının içerisinde Georgia eyaletindeki anıt, Georgia Rehber Anıtı diye arayabilirler ve orada ne var üstadım?
Metin de var orada aslında. Metin de var diyorum.
Evet, tabii yani ona da ulaşabilirler.
Yani insanlar hani biz yazdık da yani bana inanmasınlar.
Tabii detaylı bunun İngilizce metinleri üzerinden baksınlar.
Gitsin baksınlar, yani araştırsınlar. Mesela bu Justia Patens'e ben de ayrıca bakacağım, kopyalayıp arayacağım.
Hı hı.
Yani tamam biz dedik diye yani kulaktan duyma, dolma değil.
Patent Enstitüsü değil mi? Yani.
Yani aynel yakın, gözünle de gör, sen gör.
Derin gerçeklerde bunlar gündeme getirildi.
Evet.
Bülent Deniz Dilipak bunu konuşuyor ama ey izleyici sen de etkin ol.
Ha, sen de bak. Yani onun için diyorum yani ben dedim işte Dilipak bunu televizyonda söyledi.
Evet.
Dilipak ne bilir? Git sen araştır, niye yani? Ben hatırlatıyorum.
Evet. Musa Aleyhisselam'a verilen ve bütün peygamberlerin özünde şeriatlarında var olan standart o 10 emire karşı dünya deccaliyet sisteminin
Lucifer diyor onlar.
Lucifer diyor onlar, karşılığında 10 emri.
Biz Deccal diyor. Onlar Antikrist diyor. Evet.
Bunları hayata geçireceksiniz.
Evet.
İlk emirimizde 500 milyonun altında tutacaksınız nüfusu. Ne yapın, ne edin?
Bunun tarihi ne biliyor musunuz? 1800'lerin sonu. Yani bunun söylendiği zaman.
Bunu Albert Pike üst derecedeki mason, o kabbalist bu talimatı verdiğinde evet. Ama bu anıt 1979'da yapılmış ve bu anıta bu maddeler 1979'da yazılmış ama bu kaynağı 1760'lı yıllar.
Evet ama işte bunun kaynağı orası. Evet.
1760'lı yıllar.